Çıldırtacağım.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta e, şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bir karakter seçeceksin. E, işte oyunda yenildin mi onun son harfiyle bir karakter seçip onunla oynayacaksın. Şimdi ilk olarak ben e, şey sekiz biti seçtim. Tabii ki güçlendirdim. Tek hesaplaşma oynuyoruz. Kendi haritam. Ben kendim yaptım. <laughs> Biraz zor olacak kendi haritamda da. Kim? Allah bismillahirrahmanirrahim. Kafayı mı? Ya ben ne yapacağım? Şöyle gireyim ben. <laughs> Selim ama bılıbız. Ya orada öyle öyle. Arkadaşlar ya olmadı. Yenildim işte. Ee, ne bu şimdi bunun adı neydi bakalım. Bakalım. Son harfini unuttum. iki sekiz bit. T mi? T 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 yok mu? T ile başlayacak işte. T de. Bakıyorum arkadaşlar. Yok. O zaman sekiz B diyoruz. B.
B B B B B. Seçiyorum yani de. Hmm. Bibi seçmiyor. Benim de Bibi Lollipop var. Benim takımım yok mu? Arkadaşlar benim takımım yok mu? <laughs> Neyse Lollipop kız oldum ben. Hemen yanımda kimse olmaz inşallah. Hı. Hı. Nefes al be. Hızlı, hiç hızlı koşmuyor var ya bu karakterlerde. Piper, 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 Bibi Bobby, Bibi Bobba. Geri zekalı Piper. Niye bırakıyorsun? Ben bir gideyim şuradan. Hop ben aldım onu. <gasps> Piper burada lan. Ha, canım azaldı. Oğlum meteor mu çarptı lan? Oğlum, meteor çarptı. Kimse gelmedi. Buradakiler ne? Oğlum Rosa'yla biz mi kaldık? Tutuşur alevler yanar icabı. Sevdiğim kız da başkasına yalnız dayanabilirse. Aa, ben niye şarkı söylüyorum? Telef girmez değil mi? Neyse. Bibi ile kazandık. Bibi ile. Şimdi ben şöyle bir şey dedim. İstediğim şimdi karakteri alabilirim. Bu ne? Eskiden çok sevdiğim bir karakter vardı. Nerede bakalım? Onu mu gelsem? Bak şu. Aşırı seviyorum. Aşırı seviyorum. Hala yani hala birazcık seviyorum yani. Birazcık. Biraz içimde. <laughs> Ne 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 ben böyle yaptım. Oha lan. Başlar başlamaz ilk burada biri varmış. Hop çık çık. Ha, hayır hayır. Oh canım çekti. Hayır. Abi dede dede dede. Dede dedeciğim.
Dedeciğim. Dedeciğim sen yaşlı değil misin dede? Dede. Dede. Ben şuradan bir çakılayım dede. Dedem. Oğlum burada dede var. Ya ben bir şey yapamıyorum ama ben şu anda. Şurada bir can doldurayım. Oğlum ortaya gidiyorlar herkes. Şöyle ben de gideyim de. Oh, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Oğlum bu ne? Lan gaz burada mı? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Gidiyorum lan ben. Lan öldüm. Hmm, öf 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 öf. Bunun adı neydi şimdi? Ben bunu bilmiyorum. Ben unutun da. <laughs> E mi? Ne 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 ne. Neyse artık Edgar'ı almam gerekiyor. Benim hiçbir tane bile yok. Ne bu ya? Ne kadar fakiriz. <laughs> Yapamıyorum. Abone olmuyorsunuz, alamıyorum işte. Abone gerekiyor bana. Abone olun, ben de siz eğer beş yüz abone oluşursak bunların hepsinden alacağım. Gerçekten diyorum, hepsini fulleyeceğim böyle karakterleri. Hiç acımayacağım, parayı basacağım. Ama sadece beş yüz abone lazım bana. beş yüz abonelik. Niye onlara abone, başka YouTuber'lara abone oluyorsunuz? Bana niye olmuyorsunuz ya? Benim neyim var yani? Ne yapıyorum ben size? Siz isteyin, Brawl Stars videolarını sonsuza çıkartırım. Roblox da çekerim. Ama şu anda Roblox çekecek durumda değilim. Çünkü Roblox için şu anda kardeşimin hesabı var. Kardeşimin hesabında da yanlış anlarsınız diye şu anlıkta çekmiyoruz şu anda yani. Arabi, Harami, Sumi, Oğlum beni burada kıstırdılar ama ya. Ben Edgar'ım lan. Ya yine mi? Ya. Ya. R nerede R? Bar Rose, Rose, Rose. Burada ne yapacağız şimdi? Üf, Edgar, Colette, oh my god. Oh my god, Sigma Alpha. Oh yeah. Ne bu? Squid mi? Squid bende de var ki, ne yapayım Squid ben? Ay, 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 git, git. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Ya, ya bir şey diyeceğim. Oyun videoyu kapatıyorum ya ben.